Elime kaydığımı düşün.
Evet. Kramponu birisini koysam. Olmaz ya.
Ama futbolcular kayıyor.
Başlattım, başlattım.
Böyle
Başlattım abi.
Ay dur, başlatma daha.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Videodayken abimle birazcık konuştuk ama abimin kramponlarını tanıtacağız. İlk bir kramponlarını göstereyim.
Göster. Bana doğru dön. Bana doğru dön. Getir şimdi yanıma.
Zaten sana dönük.
Yanıma gel. Şimdi bana döndür. Çevir kamerayı. Gel arkadaşlar, krampon böyle. Aslan döndür. Aslan. Böyle kramponum.
Ben kramponunu gösterdim ki.
İçi böyle Predator yazıyor. Şöyle göstereyim. Predator yazıları var şurada.
Evet,
Size ters geliyor olabilir. Şöyle kramponum. Böyle. Köşeleri böyle. Böyle.
Evin yolu bu arada.
Ters. Şimdi biraz şöyle tanıtayım. Altını da göstereyim artık. Altı böyle arkadaşlar. Sonra bak böyle koyduğumuzda şurada gel bana döndür, bana döndür.
Zaten sana dönük.
Böyle burada Adidas logosu var bir tane. İki Predator yazıyor. Ön tarafı çok az. Ardından şimdi
Bakayım ön tarafına bakayım. Ha tamam.
Altı böyle. Böyle.
Altını gösterdim bu arada.
Şimdi kaleci eldivenine geçelim. Geç. Evet. Eldivenimiz <coughs> böyle.
Galiba evden çok tanıtılmayacak çünkü çok az yer var evden küçük bu arada.